Değerli izleyenler, bugün yeni bir konuk ve yeni bir konuyla ekranlarınızdayız. Bugünkü programımızın konuğu uzman diyetisyen Betül Öztürk. Betül Hanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Uzman diyetisyen Betül Öztürk'le bugün sağlıklı beslenme yollarını konuşacağız. Vatandaşlarımıza özellikle bu sıcak havalarda nasıl beslenilmesi gerektiğini, neler yiyip neler içmeleri gerektiğine yönelik tavsiyelerde bulunacağız. Betül Hanım, bu yıl mevsim normallerinin çok üzerinde sıcaklıklar seyrediyor. Vatandaşlar sıcak havalardan fazlaca bunalmış bir vaziyette. İnsan sağlığını olumsuz yönde ciddi anlamda bir etkilenme süreci yaşıyoruz. Sağlıklı beslenme noktasında vatandaşlara ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Neler önerirsiniz?
Öncelikle şöyle söylemek istiyorum. Yaz ayları geldiğinde evet bu sene beklenenden fazla bir sıcaklıkla mücadele ediyoruz. Sıcak havalarda besin tüketimlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Yağlı kızartmalardan uzak durmamız, hamur işlerinden uzak durmamız gerekiyor. Bunun yerine yağlı besinler yerine mesela kızartmaları tercih etmek yerine fırında sebzeleri fırına verip onun üzerine yoğurt dökerek tüketebilecekleri sağlıklı bir besin modeli yapabiliriz. Bunun haricinde su tüketimine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Su tüketimi bizim için çok önemli ve bu dönemde de daha fazla terlediğimiz için su tüketimimiz daha yüksek olacağı için su artırımımız, terlememiz yüksek olduğu için daha fazla su tüketmemiz gerekiyor. Normalde biz kişi kilogram başına her bireyde 25 ile 30 miligram olmasını istiyoruz ama bu sezonda 35 miligrama kadar çıkarılabilir. Ama fazla su tüketimi de zehirlenmeye yol açacağı için gün içerisine yayarak susadıkça içerek ve 4 litrenin 4-5 litrenin üstüne çıkmamaya özen göstermelerini rica ediyorum.
Sağlıklı beslenelim derken ciddi anlamda sağlığımıza da zarar verebiliyoruz. Söylediklerinizden bu çıkarımı yaptım. Su tüketimi gerçekten önemli. İşte ekranlarda, sosyal medyada sürekli görüyoruz bizler de. İşte günlük şu kadar litre su tüketin, bu kadar litre su tüketin. Bu su konusunu biraz daha açmamız mümkün mü acaba Betül Hanım?
Tabii ki su tüketimi bizim için gerçekten yararlı bir besin. Su hem vücudumuzun organlarının çalışmasına hem de hücreye taşınmasına yardımcı olan bir besin. Bu besini biz ne kadar tüketirsek bizim vücudumuz için o kadar faydalı ve ben kendi danışanlarımda ve Sivas'ta gözlemlediğim su tüketimi gerçekten çok düşük miktarda. Günde bir iki bardak anca su içen bireyler oluyor. Bu yaz sezonunda bile Bu kadar sıcaklıklara rağmen gözlemlediğim danışanlarımda 1 litre su içiyorum, suyu artıramadım, işte en büyük problemim su içmekmiş şeklinde yorumlar alıyorum. Su içmek gerçekten önemli ama bunu mesela yemeklerle beraber su tüketilmemeli. Yemeklerden yarım saat önce ve yarım saat sonra şeklinde tüketmeye ve gün içerisine yayarak su tüketimine dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer su tüketemiyorsak da suyu mesela renklendirebiliriz. Şu an meyve sezonumuz çok güzel, meyvelerimiz çok güzel. Meyvelerden atarak işte içerisine tarçın, karanfil veya istediğimiz meyvenin işte nane olabilir. Bunları atarak suyumuzu tatlandırıp su tüketimini artırabiliriz bu şekilde.
Betül Hanım, işte bu noktada bir şey belirtmek gerekiyor sanırım. Su tüketimi ve sıvı tüketimi farklı farklı konular. Biz genelde işte su tüketimi dediğimiz zaman işte sıvı, yani çay içiyorum ya da işte gazlı içecekler kullanıyorum. Bunlar da su yerine geçiyor algısı vatandaşlarda oldukça fazla. Sanırım burada işte bu sıvı tüketimi ve su tüketimi ayrımını yapmak gerekiyor.
Kesinlikle yapmak gerekiyor. Sıvı tüketimi, yani diğer içecekleri mesela çay içiyorum gün içerisinde su yerine geçmiyor. Bu çay çay yerinedir. Hatta ne kadar çay içtiğimizde suyu daha yüksek artırmamız gerekiyor. Çünkü onlarda kafein miktarı yüksek olduğu için vücutta diüretik etki, yani su tutma özelliği yapacaktır.
Evet.
Bundan dolayı su tüketimi ayrı ve çay ve sıvı tüketimi ayrı olması gerekiyordur. Mesela gazlı içeceklere geldiğimiz noktada da bu yaz günlerinde gazlı içecek tüketimi de daha ciddi problemlere yol açabilir. Bunun yerine gazlı işte kola vesaire tüketimi yerine taze meyve suları ve soda içebiliriz. Hatta sodalı ayranlar yapabiliriz. Suyun içerisine soda ekleyerek bu şekilde gazlı içecekler yapabiliriz.
Peki Betül Hanım, bir vatandaşın sabahtan başlayarak mesela gün bitimine kadar beslenme şekli öğün öğün nasıl olmalı? Bu yönde tavsiyelerde bulunabilir misiniz?
Tabii ki kahvaltı bizim için çok önemli bir öğün. Kahvaltıyı kesinlikle yapmamız gerekiyor ama kahvaltı yapımında kesinlikle yumurtamız bulunması gerekiyor. Yanında peynirimiz, bol yeşillikli bir salatamız olabilir. Zeytin, ceviz vesaire, badem şeklinde besinleri tüketebiliriz. Bunun yanı sıra ekmek, tam tahıllı ekmekleri tercih etmemiz gerekiyor. Tek yaptığımız yanlış, evet kahvaltı yapıyorum diyorlar ama simit, poğaça ya da hamur işine tüketim daha yüksek olduğu için bu sağlıksız oluyor. Bunlardan da tüketilebilir, zaman zaman öğünlerimize yer verebiliriz ama sürekli değil. Bunun yanında sağlıklı proteinler, peynir, yumurta gibi besinleri de yanında tüketmemiz gerekiyor. Mesela iki simit tüketip bir kahvaltı yapmaktansa yarım simit tüketip yanında diğer besin ögelerinden de hepsinden, hep bütün besin örüntülerinden almak önemli.
Ara öğün yapamayan bireylerde illa ara öğün yapın diye, eğer bir hastalığı yoksa, ara öğün yapmasını gerektirecek herhangi bir kronik rahatsızlığı yoksa ara öğün yapmalarını çok önermiyorum istemedikleri sürece. Ama öğlen yemeği, sabah kahvaltısından sonra öğlen yemeği kesinlikle olması gerekiyor. Bunda da yine sağlıklı bir şekilde beslenme olması gerekiyor. Mesela öğlen yemeği tercihlerimizde sebze yemekleri olabilir. İşte et, balık, tavuk bunlardan tercih yapılabilir. Ama bu öğünleri tercih yapıldığında ben bir öğünde ağır yemek beslendiğinde, et türevi beslendiğinde diğer öğünde, akşam öğünümüzde sebze türevi beslenmelerini öneriyorum danışanlarıma da, genel izleyenlere de şu an. Bunun haricinde ara öğünlerimizde de işte daha sağlıklı besinler, mesela süt, yoğurt, kefir. Kefir tüketimi bizim için çok önemli. Probiyotik açısından çok etken bir ürün ve kefir tüketimi gerçekten hiç yok. Danışanlarımızda da çok zorlandığım noktalardan biri. Kefir tüketimi, mesela kefiri çok lezzetli hale getirilebilir. Kefir, sade kefirin içerisine meyveyle beraber çekildiğinde, smoothie yapıldığında çok lezzetli oluyor ve hem kefir hem meyve tüketilmiş oluyor. Bu şekilde ara öğüne yoğurt, meyve, işte çay, bitki çayları kuru yemiş şeklinde, çiğ kuru yemiş şeklinde öğünler yapabilirler.
Betül Hanım, kahvaltının öneminden bahsettiniz ama biraz Sivas özelinde konuşacak olursak, yani Sivaslılar işte sabah katmer, çörek gibi unlu gıdaların tüketimini fazlaca yapıyorlar. Yine işte et, balık gibi diğer öğünlerdeki beslenme gruplarından bahsettiniz. Yani Sivas'ın yine coğrafi şartlarını düşündüğüm zaman balık gibi besin ürünlerini tüketmeleri çok mümkün gözükmüyor. Çünkü dönem dönem işte balığın farklı coğrafyalardan Sivas'a gelmesi gibi sebepler var. Sivas özelinde vatandaşlara tavsiyelerde bulunacak olursak neler söyleyebiliriz? Daha yerel ölçekte ne gibi tavsiyelerimiz olur?
Şöyle, Sivas bakımından zaten evet hamur işine düşkün bir toplumuz ama hamur işini de daha sağlıklı yönleri, mesela tam tahıl unları kullanarak yapılabilecek işte mesela mantı, kırniş vesaire bunları tüketebiliriz. Ama bunları da dediğim gibi bir öğün, mesela bir gün sabah güzel kahvaltımızı yaptık, öğlenleyin kırniş yedik, akşam daha sebze ağırlıklı ya da salata ağırlıklı bir beslenme yapılabilir. Yani aslında gün içerisindeki beslenme planını öğünleme, yani karbonhidrat, yağ ve protein dengesini gün içerisinde dengeleyebilmek önemli.
Dengeli bir şekilde sanırım.
Yani biz de gelen zaten danışanlarımızla yasaklama yapmıyoruz.
Evet.
Yasaklı bir besin yok. Bütün besinleri tüketeceksiniz ama nasıl bir planlama ya da nasıl bir porsiyon miktarı olması gerekiyor ya da o öğünden sonra neyi nasıl tüketmeniz gerekiyor? Bunlarla ilgili bilgiler veriyoruz zaten biz de kliniklerimizde.
Bu noktada sanırım işte diyetisyenlere çok büyük işler düşüyor. Aslında vatandaşlara daha büyük iş düşüyor. Çünkü sanırım bu dengeyi sağlayabilmek için de uzman kişilerden ya da kliniklerden tavsiyeler alınması gerekiyor. Bireylerin kendi başına yapmış oldukları işte diyet programları kaş yapayım derken göz çıkartmalarına sebep olabilir.
Göz çıkarabiliyor.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Beslenme şöyle Hipokrat'ın dediği çok güzel bir söz var. Besinler ilacımız olsun diye. Besinleri düzenli bir şekilde kullandığımızda gerçekten ilaç kullanmaya vesaire gerek olmuyor. Bu konuda ben bu sözün arkasına çok duruyorum. Eğer sağlıklı bir besin, sağlıklı bir hayat sürmek istiyorsanız gerçekten yolunuz bu işin uzmanında olan kişiler olması gerekiyor. Yani bir diyetisyen yardımıyla ilerlemeleri daha iyi. Çünkü ülkemizde çok ciddi diyetisyencilik oynayan meslek grupları var.
Evet.
Bir şey demiyorum, herkesin kendi şeyidir ama burada biz 4 yıl okuyoruz. Bunun üstüne ben 2 yıl uzmanlık aldım ve mesleğimi çok severek yapıyorum. Mesleğim konusunda da kimseye değil, yani meslektaşlarıma da güveniyorum. O yüzden hani bir meslektaşımdan yardım almalarını istiyorum. Yani başkalarına güvenmektense işte şu ot, şu şey değil de işte bir uzmanından yardım almaları her zaman onlar için daha kıymetli olacaktır.
Tabii.
En azından sağlıkları gitmeden.
Yani evet, biz de buradan bizi izleyen izleyicilerimize seslenelim. Yani tıbbi gerçekleri göz önünde bulundurarak işte kulaktan dolma bilgilerle ya da sağlığa faydası olup olmadığını tıbbi yöntemlerle kanıtlanmamış ürünleri tercih etmemeleri kendi sağlıkları açısından sanırım büyük önem arz ediyor.
Kesinlikle öyle.
Betül Hanım, bir de az önce işte ara öğünlerden ve gün içerisindeki dengeli beslenme formüllerinden bahsettik. Bir de insanların çok büyük yanılgıya düştüğü noktalardan bir tanesi işte yatmadan önce özellikle yatsılık denilen öğün diyelim, halk arasında öyle lanse edilen. Bu noktada vatandaşlarımızın ne yapması gerekiyor? İşte akşam belirli bir saatten sonra, akşam yemeğini yedikten sonra acıkabiliyor insanlar. Yatmadan önce de işte bir güzel karınlarını doyuruyorlar. Bunun da yine insan sağlığına olumsuz etkileri var. Bu noktada neler söylersiniz?
Tabii yaz sezonuna geldiğimiz için akşam oturmaları vesaire olduğu için akşam yemeklerimiz birazcık daha geç saatlere kaydı. Ama ben bu saatlerin 8'den sonra olmamasını, akşam yemeğimizin 8'den sonra olmamasını istiyorum. Bu noktadan sonra da yatmadan 2 saat önce yemek yemeyi kesmeyi öneriyorum.
Ama akşam yemeğinden sonra böyle daha sağlıklı bir ara öğün yapılabilir. Bu noktada mesela eğer çok acıkma oluyorsa işte yoğurt, bir tane galeta, bir meyve tok tutacak ya da mesela bir bardak çay, bir meyve, bir avuç leblebi şeklinde ara öğünler tüketebiliriz aslında.
Değerli izleyenler, uzman diyetisyen Betül Öztürk sağlıklı beslenmenin nasıl yapılması gerektiğini, nasıl planlanması gerektiğini sizlerle paylaştı. Bizlerin de beklentisi vatandaşlarımızın kendi sağlıklarını düşünürken uzman isimlerden, uzman kliniklerden destek alması ve sağlıklarını o şekilde yön vermeye çalışması. Yine yepyeni konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Uzman diyetisyen Betül Öztürk'e programımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz. Hocam son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Beni bu yayına çağırdığınız için öncelikle ben sizlere teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için de bütün izleyicilere teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, yeni konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz.